Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu e, bugün sizlerle birlikte gerçek hayat videosu çekeceğiz. Aslında şöyle bir olay daha var. Dur, ben oyuncu koltuğumu alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, herkes biliyor. Sınavlarımız daha başlıyor. Yavaş yavaş. Tabii ortaokula geçeceğiz. Filan. İşte arkadaşlar neydi? yetmiş abone olursak falan. Olur bence ya. Arkadaşlar ha hangi oyun videosunu çeksem bilmiyorum. Zaten PlayStation'da video gelmiyor. Tabii hakkı rahmetine kavuştu. Tabii. Evet, doğru söylüyorum. Hakkı rahmetine kavuştu. İşte şöyle bir kitap aldım. Dün. Şöyle güzel bir kitap aldım küçük. Çizgi roman. Göstereyim hemen bir kısım. Şöyle. Böyle bir kitabım var. Ee, so Happy Sonic ee, başıboş robotlar. Evet. Evet. İşte arkadaşlar. Of. Sigma sandım şunu. Yani insanlık hali denilebilir. Arkayı hem siyah yapabiliyorum. Yaklaştığımda arka tarafı siyah yaptım. Bakın. Şu an karanlık. Açık. Karanlık. Açık. İşte öyle bir şey tasarladım. Kuş kaçtı ya. Arkadaşlar canlı yayını neden yapmıyorum diye soruyorsunuz bazı kişiler aslında. Çünkü kimse gelmiyor. Bir. Bu kadar. Hani bize ne yapalım yani, kimse gelmiyorsa hem şey yapmayız, canlı yayın yapmayız, sadece video atarım. Short. Zaten ben shortlarımla tanınıyorum. Edit. Evet. Arkadaşlar bu kitabı nereden alacağınızı soruyorsanız ee, neydi ben söylemeyeceğim. Yorumlarda falan söylerim. Ne, yorumları falan açmam da. Bazı shortlarıma gidin. Tamam mı? Nereden aldın diye bir yazın. Ben ona göre size söyleyeceğim. Mesela nereden aldın dedi. Yok şuradan aldım. Yok buradan aldım. Yok orada olmaz. Şuradan al falan diyebilirim. Ve ortalığı siyahlaştırayım. İşte arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar bir iki tane neydi? Gerçek hayat videom var. Birisi kışkırtma. Ee, birisi de üzülerek söylüyorum ki sohbet videosu. Arkadaşlar yani ee, şöyle bir şey daha var. Ayakkabı. E, orası şakaydı. Kes. Kes, orayı şortlamayın. Ondan sonra işte remixlemeye izin veriyorum. Tabii ki de böyle. Evet arkadaşlar. Geldim. Geldim. Evet. Arkada kitaplık. Nerede? Şurada. Nerede? Şurada. Şurada. Evet. Şurada. Evet. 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 Ha, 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 ha. Bu ne? Kes. Orayı görmedim. Orayı görmedin. Bugün oyun oynamayı düşünüyorum. Evet. Arkadaşlar bugün galiba sınavdan sonra hemen bir video atacağım. İki tane video doldurdum bile. Şans depolama alanı yeter. Kardeşimi kışkırtsam mı acaba? Zaten uzun video istiyorsunuz. Ben de size uzun. Ee, dört dakikası sohbet videosu. Şimdi kardeşimi trolleyeceğim. Videoyu durduracağım ve kardeşimi trolleyeceğim. Arkadaşlar bu olur mu? Tamam olur. Arkadaşlar yapabiliyorum. Tekrar yapayım mı? Şimdi kardeşimi trolleyeceğim. Videoyu durduruyorum. Siz de o, o sırada kanalıma abone olun. Bak iki, bir video iki neydi? Bir video iki içerik. Yani arkadaşlar yapamadık. Plan iptal. Başka türlü nasıl yapılır? Evet, eskiden çektim. Video alanı öldü. Şimdi şöyle alacağım. Evet, oyuncu koltuğum şurada. Şurada. Şurada aynam var.
Orada tamam. İyi. Ne yapalım başka? Kardeşimi söyleyemedim. Onu üzgünüm. Ses geldi, ses geldi. Ses geldi. Burada. Hayır, videoyu durdurmayı unuttum. Anam, bacım. Evet. Bakın, trolledim. Arkadaşlar bakın, trolledik. üç mermiyi kullandım. Geriye kaldı kaç mermi? iki mermi. Hani beş mermi, altı depolama alanı. Çok saçma matematik soruları. Tekrar deneyelim. Hem size de biraz komik videolar olur. Editlersiniz. Bu sefer kamerayı da alacağım. Şimdi gel. Gelin. Yok, kolum uzanmıyor arkadaşlar. Ama şöyle yapabiliriz. Şu an hmm. Get your mother. Korkacağım. Freddy McCartney.
Ben de videoyu burada bitireyim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Gerçek hayatı videomuz bu kadardı. Evet, gerçek hayat videomuz bu kadardı. Ve görüşürüz.